Lucius Cornelius Sulla, Roma tarihinin en tartışmalı ve bir o kadar da etkileyici figürlerinden biridir. Onun yaşamı, Roma Cumhuriyeti'nin en kanlı ve çalkantılı dönemlerini yansıtan bir ayna gibidir. Sulla, yalnızca bir asker değil, aynı zamanda bir siyasetçi, bir diktatör, bir reformcu ve aynı zamanda bir tirandı. Hayatı boyunca hem hayranlık uyandırdı hem de nefret topladı. Ancak hangi açıdan bakılırsa bakılsın, onun adını Roma tarihinden silmek mümkün değildir. Sulla'nın kökenleri, Roma aristokrasisinin eski ama yoksullaşmış bir koluna dayanıyordu. Cornelii Gensi, Roma'nın en eski patrici ailelerinden biriydi. Ancak Sulla'nın doğduğu dönemde bu aile zenginlik ve nüfuz bakımından gerilemişti. Çocukluğu lüks içinde geçmedi. Aksine Roma sokaklarının sıradan yaşamını, gösterişsiz bir hayatı ve kimi zaman bohem bir çevreyi tatmak zorunda kaldı. Fakat bu durum ona farklı bir bakış açısı kazandırdı. Sulla, hem Roma'nın aristokrat dünyasına ait bir soylu olarak yetişti, hem de halkın alt tabakalarının yaşamını bizzat gözlemledi. Bu çift yönlü deneyim, ilerideki hayatında onu daha pragmatik ve gerektiğinde acımasız kararlar alabilen bir lider haline getirdi. Sulla'nın gençliği aynı zamanda sanat ve zevk düşkünlüğüyle de tanımlanır. Tiyatroya, şiire ve eğlencelere meraklıydı. Bunun yanında zekası, hızlı öğrenme yeteneği ve özellikle de insanları okumadaki keskinliğiyle öne çıktı. Onun en belirgin özelliklerinden biri, düşmanlarının zayıflıklarını çok iyi kavrayabilmesi ve onları tam da bu zayıf noktalarından vurabilmesiydi. Askeri kariyerine başladığında şansı yaver gitti. Çünkü Roma, o yıllarda hem içeride hem de dışarıda büyük krizlerle karşı karşıyaydı. Kuzey Afrika'da Numidia kralı Jugurtha, Roma'ya meydan okuyor, Roma ordularını oyalıyor ve yıllardır süren bir savaşı kazanca dönüştürüyordu. Sulla, Gaius Marius'un ordusunda görev alırken bu savaşta parladı. Jugurtha, Romalıların tüm çabalarına rağmen yakalanamamıştı. Ancak Sulla, cesur ve kurnaz bir diplomatik manevrayla Jugurtha'yı tuzağa düşürmeyi başardı. Jugurtha, Roma'ya zincirler içinde götürüldüğünde herkes bu başarının Marius'a ait olduğunu düşündü. Ancak içeride bilenler asıl planın ve başarının Sulla'ya ait olduğunu biliyordu. Bu olay Sulla ile Marius arasındaki ölümcül rekabetin ilk kıvılcımı oldu. Jugurtha Savaşı'ndan sonra Sulla, doğuda da görev aldı ve burada tecrübelerini artırdı.
Zamanla Roma'daki siyasi çekişmelerin bir tarafı olmaya başladı. Cumhuriyetin bu döneminde Roma, iki büyük akım arasında bölünmüştü. Bir yanda soyluların çıkarlarını savunan Optimates, diğer yanda halkın taleplerini öne çıkaran Populares vardı. Marius, halkın desteğini alan liderlerden biriydi. Sulla ise giderek Optimates tarafına yakınlaştı. Bu ayrışma yalnızca siyasi bir farklılık değil, aynı zamanda Roma'da kanlı bir iç savaşın habercisiydi. Roma için asıl büyük tehdit ise doğuda yükselmekteydi. Pontus kralı Mithridates, olağanüstü zekası ve entrikalarıyla Roma'ya karşı büyük bir tehlike oluşturdu. Mithridates yalnızca Roma'nın Asya eyaletlerini işgal etmekle kalmadı. Aynı zamanda Roma yurttaşlarına karşı tarihin en kanlı katliamlarından birini gerçekleştirdi. On binlerce Romalı Mithridates'in emriyle öldürüldü. Bu Roma için hem askeri hem de psikolojik bir felaketti. Senato bu krizi sona erdirmek için en yetenekli komutanı görevlendirmek zorundaydı. Ve o isim Sulla oldu. Fakat Roma'da işler hiçbir zaman bu kadar basit değildi. Halkın sevgilisi Marius komutanlığın kendisine verilmesini istedi. Senato Sulla'yı seçmişti ama halk meclisi Marius'u destekledi. Böylece tarihe geçecek bir olay yaşandı. Sulla kendi ordusunu alarak Roma üzerine yürüdü. Bir Roma ordusu ilk kez Roma'ya saldırıyordu. Lejyonlar kılıçlarını şehrin üzerine çevirdiğinde Cumhuriyet'in en kutsal ilkeleri yerle bir oldu. Sulla şehri ele geçirdi, Marius kaçmak zorunda kaldı. Bu Roma tarihinin dönüm noktalarından biriydi. Sulla doğuya giderek Mithridates üzerine sefere çıktı. Atina'yı uzun bir kuşatma sonunda ele geçirdi. Şehir açlıktan kırılmış, halk umutsuzluğa kapılmıştı. Sulla'nın ordusu şehre girdiğinde büyük bir yıkım yaşandı. Ardından Yunan topraklarında Mithridates ordularını art arda mağlup etti. Roma'nın doğudaki otoritesi yeniden sağlandı. Fakat bu sırada Roma'da bambaşka bir sahne yaşanıyordu. Marius sürgünden dönmüş, Roma'yı ele geçirmişti. Şehre girer girmez acımasız bir intikam furyası başlattı. Sulla'nın dostları, destekçileri hatta tarafsız kalanlar bile sokaklarda katledildi. Senato korku içinde titrerken Roma kan gölüne dönmüştü. Ancak bu dönem kısa sürdü. Çünkü Marius kısa bir süre sonra öldü. Fakat geride Roma'yı ikiye bölen derin bir nefret bırakmıştı. Sulla zaferlerinden sonra Roma'ya döndü ve bir kez daha ordusuyla şehri ele geçirdi. Bu kez düşmanlarını tamamen yok etmeye kararlıydı. Proskripsiyon listeleri yayımlandı. Adı listede geçenler artık yaşama hakkına sahip değildi. Komşular komşularını ihbar etti, köleler efendilerini ele verdi. Kardeşler birbirine düşman oldu. Çünkü Sulla bu kişilerin mallarına el konulacağını ve onları öldürenlere ödül verileceğini ilan etmişti.
Roma tarihinde görülmemiş bir vahşet yaşandı. Gücün zirvesine ulaşan Sulla kendisini sınırsız süreyle diktatör ilan etti. Roma'nın kurumlarını yeniden düzenledi. Senatoyu güçlendirdi, halkın temsilcilerinin yetkilerini kırdı. Tribünlerin siyasi gücünü neredeyse yok etti. Ona göre Roma, halkın aşırı siyasallaşmasından bozulmuştu. Bu nedenle eski aristokrat düzeni yeniden tesis etmeyi hedefledi. Bir yandan yasaları yeniden yazarken, bir yandan da gelecekteki kaosları önlemeye çalıştı. Ancak şaşırtıcı bir şekilde gücünün zirvesindeyken istifa etti. Milattan önce seksen dokuz yılında diktatörlükten çekildi. Roma tarihinde hiçbir lider bu kadar yetkiye ulaştıktan sonra isteyerek sahneden ayrılmamıştı. Sulla, ömrünün son yıllarını şatafat ve eğlenceler içinde geçirdi. Kadınlarla, şarapla, lüks sofralarla ve eğlencelerle dolu bir hayat sürdü. Ama aynı zamanda kaleme aldığı anılarında kendini haklı çıkarmaya da çalıştı. Milattan önce yetmiş sekiz yılında öldüğünde Roma halkı onun hakkında ikiye bölünmüştü. Kimileri onu bir kurtarıcı olarak gördü. Onlara göre Sulla, devleti yeniden düzenlemiş, disiplini sağlamış ve Roma'yı düşmanlarından korumuştu. Diğerleri içinse o bir tirandı. Roma'yı kana bulayan, binlerce insanı acımasızca öldürten, Cumhuriyet'in temellerini dinamitleyen bir zorba. Sulla'nın mirası Julius Caesar'dan Augustus'a kadar tüm Roma liderleri için bir yol gösterici oldu. Roma'nın Cumhuriyet'ten imparatorluğa evrilmesinde Sulla'nın attığı adımların derin bir etkisi vardı. Çünkü Roma'ya ordusuyla giren, düşmanlarını yok eden ve gücü sınırsızca kullanan ilk kişi oydu. Ondan sonra gelenler onun yolunu takip ettiler. Bugün bile tarihçiler onun hakkında tartışıyorlar. Sulla acımasız mıydı? Yoksa devlet adamı mıydı? Roma'yı kurtarmış mıydı? Yoksa mahvetmiş miydi? Tüm bu sorulara rağmen tek bir gerçek var. Lucius Cornelius Sulla, tarihte Roma'yı fetheden adam olarak hatırlanmaya devam ediyor.